1987 yılı sonlarında işgal altındaki Filistin topraklarında Filistin Kurtuluş Örgütü'nün yönlendirmesiyle çıkan ayaklanmaları aşağıdaki isimlerden hangisi verilmiştir? Cevap Denizli şıkkı intifada olacak. İpek yoluna hakim olabilmek için siyasi ittifaklar kurarak Türk adıyla ilk kez devlet kuran aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Göktürkler olacak. Kur'an-ı Kerim'in ilk kez Türkçe tercümesi aşağıda verilen hangi Türk İslam Devleti döneminde yazdırılmıştır diyor. Kur'an-ı Kerim'i ilk kez tercüme eden devlet. Cevap Akkoyunlular olacak. Hasankeyf, Harput ve Mardin olmak üzere 3 kola ayrılan ve Güneydoğu Anadolu'nun Türkleşmesini sağlayan Türk devleti hangisidir? Cevap Artuklular olacak. Osmanlı Devleti'nin Rumeli'ye geçişinde Çimpe Kalesi'nin alınması, Karaseoğulları Beyliği'ne son verilmesi, Cenevizlilerden Amasra'nın alınması hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Cevap 1 ve 2 olmak üzere C şıkkı olacak. Yukarıda verilen divan görevlisi ve görevlileri hangilerinde doğru verilmiştir? Şeyhülislam divan kararlarının İslam'a uygun olup olmadığını denetler. Doğru. Reisülküttab devletin dış işlerinden sorumludur. Bu da doğru. Nişancı padişahın mutlak vekilidir. Yanlış. Padişahın mutlak vekili sadrazamdır. Bize doğru olanları soruyor. Cevabımız 1 ve 2 olmak üzere Denizli şıkkı. Osmanlı toprak sisteminde devletin asıl asker kaynağını oluşturan bölüm aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız dirlik olacak. Tımar sahibinin almış olduğu toprak birliklerine karşı yetiştirmekte zorunlu kılındığı askerlere ne ad verilir? Alınan tımar topraklarına karşı yetiştirmek zorunda olduğu askerler deniliyordu bunlara. Savaş zamanında bunlara ne deniliyordu? Cevabımız Cebeli olacak, Bursa şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Sivas Kongresi'nin özelliklerinden biri değildir? Cevap Misak-ı Milli'den ilk kez bahsedildi diyor. Yanlış bu cevabımız. Misak-ı Milli'den ilk kez Erzurum Kongresi'nde bahsedilmişti. Hangisi milli mücadelede yararlı cemiyetler arasında gösterilemez?
Cevap Wilson prensipleri olacak, C şıkkı. Yukarıdakilerden hangileri 1923-1933 yılları arasında görülen eğitim kültür alanındaki gelişmelerdendir? Türk Dil Kurumu'nun kurulması, medreselerin kapatılması, köy enstitülerinin açılması demiş. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Köy enstitüleri 1941'de açıldığı için bunu alamayız. Bu yüzden cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisinin açıklaması yanlıştır? Kabotaj bir ülkenin limanları ve iskeleleri arasındaki gemi işletme hakkıdır. Doğru. Takrir-i Sükun Kanunu huzur ve güvenliği sağlamak için çıkarılan bir kanundur. Bu da doğru. Tevhid-i Tedrisat bütün eğitim kurumlarının birleştirilmesidir. Bu da doğru. Köy enstitüleri köylünün bilgi, görüş ve üretim becerilerinin artırılmasıdır. Bu da doğru. Mecelle için Türk kadınının toplumsal, ekonomik ve kültürel hayatta erkeklerle eşit düzeye getiren kanundur. Bu kanunun adı mecelle değil, medeni kanun olacak. Bu yüzden yanlış olan cevap D şıkkı. Hangisi Atatürk döneminde açılan okullardan biri değildir? Cevap 1946 yılında açılan Ankara Üniversitesi olacak. 9 Şubat 1934'te imzalanan Balkan Antantı ile ilgili olarak yargılarından hangileri yanlıştır? Bulgaristan katılmamıştır. Almanyalı İtalya'ya karşı önlem niteliği taşır. İngiltere'nin öncülüğünde imzalanmıştır. Hangisi yanlıştır diyor. Cevabımız yalnız 3 olacak. İngiltere'nin öncülüğünde imzalanmamıştır. Yanlış olan şık Bursa şıkkı. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde vergi toplayan görevliye ne isim verilir? Cevabımız Tudun olacak. Türk İslam devletlerinde eyaletlerde vergi toplayan görevliye ne isim verilir? Cevap Imga veya diğer ismiyle amil olacak, Denizli şıkkı. Osmanlılar döneminde İznik, Kütahya, Konya, İstanbul şehirlerinden hangileri çini üretiminde gelişme göstermiştir? Cevap İznik, Kütahya ve İstanbul olmak üzere 1, 2 ve 4 olacak, Denizli şıkkı. Osmanlı Devleti Rumeli'deki Çimpe Kalesi'ni aldıktan sonra burada fetihler yapmaya devam etmiştir. Rumeli'deki fetihlerinden dolayı Gelibolu Fatihi unvanını alan Osmanlı devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir?
Cevap Gazi Süleyman Paşa olacak. Amasya Genelgesi'nde aşağıdakilerden hangisinin imzası ya da onayı yoktur? Cevap Ali Fethi Okyar olacak. Aşağıdakilerden hangisi 1. TBMM'nin özellikleri arasında gösterilemez? Cevap Denizli şıkkı, güçler ayrılığını uygulamıştır diyor. Aksine güçler birliği uygulanmıştır. Yanlış olan cevap Denizli şıkkı. Aşağıdaki gelişmelerden hangisiyle ABD gerek ulusal gerekse uluslararası alanda dünya kamuoyuna tepkisini çekmiştir diyor. Amerika'nın yaptığı hangi gelişme dünyanın ve tüm kamuoyunun tepkisini çekmiştir diyor. Baktığımız zaman cevap E şıkkı Vietnam Savaşı olacak. Kengeş, Toy ve Ayuki yukarıdakilerden hangileri İslamiyet öncesi Türk devletlerinde devlet işlerinin görüşülüp karara bağlandığı meclislere verilen isimler arasındadır? Kengeş ve Toy kurultay anlamına gelirken Ayuki hükümet anlamına geliyordu. Bize sorduğu soruda cevabımız C şıkkı 1 ve 2 olacak. Toy ve Kengeş'in kendisi. Aşağıdaki yapılardan hangisi Anadolu Selçukluları ve Beylikler dönemine ait değildir? Cevap Ankara Hacı Bayram Camii, bu Osmanlı dönemine aittir. Kendisinin zamanında Karacahisar, Yenişehir ve Bilecik'in başkenti yapıldığı, Koyunhisar Savaşı'nın kazanıldığı, ilk defa pazar vergisinin toplandığı Osmanlı padişahı kimdir? Cevap Osman Bey olacak. 1. Mahmut döneminde batılı tarzı askeri ıslahatlar yapılmıştır. Bu ıslahatların yapılmasında etkili olan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir? Hatırlarsanız ismi Comte de Bonneval'dı. Ardından ismi Humbaracı Ahmet Paşa olarak değiştirildi. E şıkkı. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Lepais, Albayrak, Açık Söz yayın organlarından hangilerini çıkarmıştır diyor. Cevap 1 ve 2 olacak. 1924 yılında Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulünden sonra Milli Eğitim Bakanlığı görevine aşağıdakilerden hangisi getirilmiştir? Cevap Hüseyin Vasıf Çınar olacak, C şıkkı. Videoların devamı gelecek. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.